Selamlar arkadaşlar, söylüyorum size midde. Brand oynayacağım abi. Yayındayız bu arada, yayında. Canlı yayınlarım, yayına gelmiyorsanız kaçırma yayınları diyeyim. Ee, chatte beraberiz. Karşında Yone var. Yone birebir de beni patates eder yani. Hele aynen kesinlikle patates eder. Artı almada Viego var. Viego çekeyim dedim ama eğer Viego isterseniz yorumlarda belirtin. Anket de yapalım. Hani sürekli çekebilirim. Şampiyon çok güzel çünkü kesiyorum. Adamların şampiyon alıyorum. Onların yeteneklerini kullandığım için acayip zevkli oluyor. İsterseniz Viego'yu sürekli çekebiliriz. Bu adam var ya harbi tokatlar bizi chat. Bu adam bizi patates eder ya. Şöyle bak, lane'e dürtüyorum. üç tane de kesiyor beni. altıda da kesiyor. Sürekli kesiyor beni. Zhonya almam lazım. Haydi bakalım, double açtım. Aha o ne? Kesti mi onu G P? Ignite var mı? Yok, kesemez. Q'da atsaydı iyiydi ama. Oo, Özlem Hanım dodge'u iyiymiş. Kesin sevgilisinin hesabını oynuyor birisi ya. Özlem Türeci'ninkiyle kimse yön oynamaz. Tamam, bir tane koydum. Şimdi olay ne biliyor musunuz Brand oynarken? Sürekli dürteceksiniz abi adamı. Sürekli. Sürekli yani. Herife izin vermeyin farm yapmasına. Farm yaparsa adam zaten hani range şampiyon oynuyor. Range şampiyon için farm yaptırmayın. Aslında Ignite kessem var, öldürmüştüm abi. Ben pota basacağım. Güzel, koşuyorum üstüne. Ben düz vuruş atabilsem. Tamam. Adam sağ sol yaptıkça düz vuruş atıyorum abi. Böyle bir şey oynayış şekli yok kanka. Ne oluyor lan? Ne oldu, hiçbir şey anlamadım. Adam adam öleceğini kabullendi. Flash atmadı da. Trundle niye düştü girdi? Trundle düştü girdi, ben F F var zannettim. Çok korktum. Tamam güzel. Free kill'imi aldım. Peki adam dürttüm, yendim lane'i. Şimdi lane iteceğiz. Sonra tek atsaydın o ne demek diyor. Kanka güçlü işte. Geçen ağlıyordum Brand tek atıyor diye. Güçlü, yapacak bir şey yok. E attım, şunu vurdum. Şu farmı da alacağım Q'la. Base'e gideceğim. Gank geliyor zaten. Yok, gank gelmiyor. Adam burada orman dönüyor. Gidelim. Şimdi soru var mı soru? Lane'e ne zaman bas atmaz, ne zaman itmeni izliyor. Bak şu an mesela base attım ben. Büyük minyon meyveni ittim adam kulesinin altına. Ama çok da fark ettim burada şu anda. Niye derseniz e, teleportum var. Teleport atabiliyorum burada. Mid'de ilk T P isterseniz atın, isterseniz roam için atın ama bu T P mid'e atmam daha mantıklı çünkü adamın farm yapmasını istemiyorum ben. Adamı zaten eziyorum. O yüzden hani izin vermeyeceğim. Kötü atıyor. Neyse güzel. Şimdi yürüyün böyle durumlarda. Doş atmaya çalışmayın çünkü koşması yetmediği için çok vuramayacak yani. Tamam, kendine iyi bak kankam. Allah'a emanetsin. Sen nasıl? Tamam, mis flash'ını da aldık mis gibi. O farm itecek. Okey, go abi. Devam et. Farm itecek o. Allah. Lan ne yapıyorsun lan? Lan. <laughs> Ya şerefsiz. Kıtlıyor oğlum minyonları. Şimdi şöyle base atıyoruz ya burada. Niye atıyoruz? Kule vurmam bir şey ifade etmiyor. Kulenin armoru şu anda yüksek yani, şu barı yavaş inecek. Bot alabiliriz ya da mana alabiliriz. Ben mana alacağım buradan.
Pot almayacağım. Mana pot alacağım. Sebebini söyleyeyim size. Adam ee, çok böyle üstüme gelemiyor. Direkt kafasına combo attığım zaman canı bitiyor çocuğun. O yüzden gidip adama mesela şey yapsam, sürekli W spam desem daha kar açacağım lane'i. Yani lane'i zaten kazanıyorum. Gerek yok pot almama. Dodge'lamam gereken bir skill yok yani. Adam üstüme Q atsa bile E Q atıp stun W ile yok edebiliyoruz. Bizim botu kazanmamız lazım ya. Rakan fed olursa adamların engage çok sağlam. Canon Yone var direkt yani. Yone zaten hani sıfır beşte çıksa lane'den bir kill alsa taşıyor oyunu. Ne yapıyor burada ya? Ne yapıyor burada? Şey Q atmış orada ama neye Q atmış? Ben büyük milyon kaçtı. Lan gel lan buraya. Lan var ya, bilendim oğlum sen, gel lan buraya. X P aldırmıyorum şu an. Çık geri çık çık çık. Tamam geri çıktım. Tamam, X P almasını engelleyeceğiz abi. Şu üstte durup şöyle sağ sol yapınca salmıyor mu onları ya? Salsana oğlum. Nasıl bilendi ya? Çabuk minyon. Bunları salmadığı zaman çıkmak lazım geriye. Gel buraya gel. Nasıl değmez o ya? Ne lan bu? Herif kayboldu. Bomba olmazsa yakalardım ya çocuğu. Neyse buraya gelmiş. Kaç farm var? on üç. Güzel. Katmaz farm var şu anda çocuğun. Lane itip şey yapmam lazım. Pot mu almış o? Evet, pot almış. Tamam öldü. Tamam da çok iyisin ya. Bak jungle var ya. Adam adam. Adam adam. Skin yok ki kankam. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Güzel. W attırmıyorum dibine girip. Güzel. Mesela flash E Q atıp kesebiliyorum ya şu anda. Yani hani W atmaya kule vuracaktı ama neyse sıkıntı olmaz bence. Yok lan base hala çocuk. Canla kesti onu ya. <laughs> Güzel güzel bak Janna'nın gücü abi. Gördünüz mü? Gezen Janna. Gezen Janna bu. Lan kule vurup <gasps> plate'i böldü. seksen gold alacağım. Çakal. Geliyor mu? Yok gelmiyor. Okey. Hayır hayır Rakan. Ignite'in yoktur Rakan. Ignite'in yoktur. Aha çıktım. Kesemez miyiz? Cana bak ya. Ha, manam var ama. Yok. <laughs> Ya cana bak. Flash var mı? Yok. Manam yok ya. Manam yok, manam yok.
Adam yedi. Ölmedi çocuk. Ha, G P'de ulti attı, ölmedi. G P ulti az erken aslında belki keserdik. Ben çıkıyorum buradan, zorlamayacağım. Tek botu aldım. Burada bot daha önemli şu an için. Lane hızlı git gelmem lazım. Artık adam farmlıyoruz abi. Artık git geller hızlı olacak. Şu an için bot lazım. Adam şu kaçıyor. İyi beş hero donat farm var. Yone güçlü ama işte chat böyle nasıl desem yani Brand'e karşı bir şey yapamıyor adam. Üstüme uçsa mesela kafasına E Q atıyor. Diyorum yok ediyorum çocuğu. Ama ulti atarsa eğer E Q'mu dodge'layıp yüzde yüz kesiyor beni. Ama işte onu nasıl yapacak bilmiyorum. Buna bakar mısınız? Mis gibi çar ya. Buraya gelirim ama buraya gitmek lazım. Ölürsem oyunum biter. Mesela burada pure ejderhaya bakmak riskli benim için. Çünkü ölürsem ne olacak? Farm kaybedeceğim. Yone şu anda yaklaşabilir bana ama bilmiyor galiba Brand'i. O ne? Ne attı? Bir şey attı o. Bir şey attı, anlamadım ne attı. Okey, okey, okey. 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 Yakalayacağım şimdi botum olduğu için. Ciddi misin ya? Herif kaçıyor lan. Oğlum her yerde bomba var. Adam ne zaman ormandan bir yere kaçsa bombası var abi. Güzel, kaçamazsın ya, ben sana bilendim. Güzel, öl kankam. Yone öldü mü? Ölmedi Yone ya. Yakalayamadım çocuğu. Çocuğu iyi bilendik ama kaçtı. Tamam, güzel. Nice. Çok güçlüyüm ya şu anda. <laughs> Allah büyük bir yine kaçtı. Ağlayacağım ya. Ağlayacağım, ağlayacağım. Neyse şuraya bir W. Hop. Hop plate. Şu an trend yapması gereken tek şey şu böceği alması. Böceği alacak mıydı? Açacağız, kuleyi alacağız. O yüzden minyona vurmuyorum, bakın kuleye vuruyorum. Çocuk eğer böceği açarsa diye kuleye çalışıyorum şu anda. Neyse kaçtı. Çık, çık, çık. Şimdi ne oldu? Kuleye vurduk. Şu lazım. Böceği alsın, Herald'ı alsın. Mid açmamız lazım şu anda. Çünkü kulenin canı tam Herald'ın tek atmalık. Adamsın. Tamam şimdi maske çekelim. Hızlıca. Güzel. Güzel. Bot almadım. Teleport kalsın. Teleportu burada atmayacağım. Teleportu ya topa ya bota atacağım. Ya da ölürsem gank yersem lane atarım. Şu an zaten adam anca yetiyor lane'e. Yani hiç böcek almıyorsun ama diyor. Kanka ben şöyle böcek almıyorum jungle oynarken. Hani nasıl desem. Şimdi bizim middeki toptaki adam benim gibi oyuncu olmadığı için alasım gelmiyor yani. O adama o böceği açıp adama üç yüz gold vermektense gider altı yüz gold alırım diyorum gank atıp hani, anladın mı? Mesela top lane mesela iki iki oynuyor. Bu adam gidip böcek açmanın bir anlamı yok. Onun yerine çok güçlüysem sürekli her yere gank atar. Her yere hızlıca kastırırım yani. Orada zaman kaybetmek istemem.
Aslında yani kompetitif oyunda da alınıyor. Ama solo queue'da kötü oyuncu çok fazla. Anlam yok yani. Bu ulti atarsa. Of, güzel attık W. Bir W zaten adam yarı canı kaldı ya. Safe oynuyor be. Ulti atsa öldük abi şu an, biliyor musunuz? Of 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 of. W fark ettiniz biliyor musun? W e, E'den sonra attım. Adam öldü direkt. Ölecek ama ben de öleceğim. Yani Word değil. Word değil, ultisini yemeseydik kesebilirdik belki. Anla ki. Değil benim mallım. Anla ki değil benim mallım. Böcek, <gasps> böcek karşı jungle'da. Aa, karşı jungle almış. Geliyorum geliyorum, T P atacağım. Böcek rakip jungle almış oğlum. Tamam attım T P. Vision vardı, gerek yok. Vurma boş. Güzel. Şuradan biraz dürtelim çocuğu. Böyle olmasa kesemiyorum ben işte ya çocuk. Çok mobil ya. Bu ne böyle? Sıkıntı şu, dürtüyor. Adam dürttüğüm için kule altındayken kuleye vuramıyorum. Beni de seni de çocuk sal ya. Oy çok tatlı ölmedi mi? <laughs> Kucağıma geldi, kucağıma. Geldim geldim. Oy hadi görüşürüz. Güzel. Flash'ını aldık çocuğun. Oo, Viego'nun boyuta bak. <laughs> Boyuta bak. Anam anam anam, flash'ın yoktur senin. Yok yok tamam hadi görüşürüz. Tamam çıktım ben ya, zorlamayacağım. Abi Viego'nun şeye baktınız mı build'e? Bir pro build'se bir yere yazması lazım insanlar yani, bu ne oğlum? Bu build'de normal yani ölmesi çocuğun. Şş, ne yapıyorsun lan? Rahat dur. Rahat dur. Şu an eski şeyler yapıyorum. Kanka manam yok, manam. Manyak oğlum, Trundle'a bakar mısınız? Sapık ya. O sapığa bak. Harbi sapık çocuk. Manyak gibi oluyor. Zhonya alalım abi. Zhonya alalım. Burada kesin Zhonya alacağım ya. Yani Brand'de Zhonya alın abi. Niye derseniz Brand yani menzili çok yüksek değil ve çok kırılgan bir şampiyon. Zhonya alınca bayağı bir şey oluyor. Scale oluyor yani. Hemen ölmüyor. İş yapıyor fightlarda. Yani kendi mi oynamaya çalışıyor? Kendi bence kötü ya. Boturk bayağı iyi. Adam yani şampiyonun kendi kılıcı var. Adam şampiyonun kendi kılıcını alması lazım bence. Geliyorum buraya. Böcek çıkartmaya gidiyor. Apizit varsa bozulur ha. Flash ultisi var mı? Yokmuş, geldim.
Aha hepsi öldü. Yani üçte üç olabilirdi ama W kötü attığım için olamadı. Plate var lan. Alamayacağız plate. Plate alamayacağız. Okey, sıkıntı yok. Yone'ye baksanız abi, adam ya iki üç brand'i kes, iki beş oynuyor, bizim şey brand diyorum, şey kesecek. Allah lan bana e ver lan. <laughs> Hazır ekten sonra bir. Bizim şey kesiyor, G P kesiyor adam bu halde. Bu kuleyi alalım ya, vurur. Bir daha gelmiyor ama bu ne? Güzel, canım doldu. Aa bu ne bu ne bu ne bu ne? Çocuğu güzel attı. Aferin sana. Hop görüşürüz. Güzel. Mid'e gidelim hızlıca buradan. Yakalayabilir miyim çocuğu? Blue buff var onda. Ya kaçtı. Okey. Blue buff var herifte. Birini kesmiş. Ha Blue buff'ı almış. Allah. Ha tamam güzel, çok vurdum. Yanan şampiyonlara ya da yanan minyonlara, moblara, canavarlara W S yüzde otuz mu? yirmi beşten sonra otuz mu fazla vuruyor? Lan ne olmuş? Hayvan şimdiler beş yüz dört hasar alır diyor. Direkt yazıyor. Yüzdesi yazmıyor da kaç burada yazıyor. Yani E atıp W atmak daha mantıklı. O yüzden Ace'in buff'ları şampiyon. Bir tane almam lazım şu anda ama dayanamıyorum. Şu kendine bir cüceye gank atacağım. Cüce fena sıkıntı. Geliyorum cüce. Tamam kanka. Hadi Allah'a emanet. Hadi görüşürüz. Adamın kafasını kestik chat. Şurayı da keselim. Ürünlerden kırmızı girerseniz bayağı iş yapıyor. <laughs> Direkt öldü. Vur baboş. İşte Zhonya bitirin. yedi hasar görüyorsunuz yani. Zhonya'nın bitmesi lazım. Çok vuruyor her şey. Gidelim. Bunun base'i falan düşük bayağı armor'u bir anda. Tek yiyor. Mecai'yi mi alsaydık ya chat? Mecai'yi al. On stack'te durmasın, Mecai'yi alalım. Zhonya'nın parçasını alıp bekleme süresi. Aslında Zhonya almak lazım ölmemek için ama Can'la kardeşim prem olduğu için ölmem büyük ihtimalle. Liandry'nin gücü diyor. Evet çok güçlü abi. İnanılmaz güçlü. Bu eşyayı Shaco'yu aldığın zaman da çok fazla vuruyor. Brand'e de şey, Brand diyorum, Victor da çok fazla vuruyor. Şöyle bir ulti atsam double kill'im var. Biliyorum ya. Canlı'yı aslında var ya bak. Canlı'yı Riot'un silmesi lazım abi. Char çok güçlü. Ha, Minyon'a vurdu. Ölecek ama o Ignite ölmeyecek. Bunu koydum kafasına, öldü. Tamam, Karasat alsam yeter şu an için ya. O ne? Bizim çocuğu kesiyorlar. Trundle oldu adam. Geliyorum. Çocuğu emoji aldılar hep.
Oy! Aha kill aldım güzel. Gel, gel, gel. Neyse dur bir tane vursam yeter. Bir tane düz vurayım. Şöyle yavaş atır. Tamam öldü. Güzel, sıkıntı yok. Önüne geçeceğim ki atmasın diye. Attı lan. Atamadı bilmiyorum. Attı attı. Attı önce Q'yu. Güzel. on üç bir altı olduk abi. Adam almış Kraken ama ya Kraken bence kötü ya. Ya kanka. Hayır ha tamam bana kaldı güzel. Red buff artı e, Liandry'i fena yaktı ya çocuğu. Hop gel buraya. Şu büyük milyonlar nasıl kaçıyor? <laughs> Kafayı yiyeceğim. Nasıl kaçıyor böyle büyük milyonlar ya? Oha tek attık. Okey gidebiliriz. Zhonya'm bitti. Rabadon alacağım şimdi. Aslında yakma hasar olarak bir şey alabiliriz ama şu rakip takım kırılgan ya. Rakip takımın hepsi kırılgan. Rabadon almaktan bak. Böyle durumlarda Zhonya bitirdiğiniz gibi Rabadon başlayın. Direkt G G. Koydum T P. Buraya koyarsam ölebilirim. Trap atar. O yüzden buraya attım. Geldim buraya. Beni gördüler mi? Tamam öldü ya. Attım hasar görüyorsunuz zaten. Bir Zhonya'ya basayım. Tamam. Oha. dörtte dört. beşte beş. Hadi. Ah beş dörtte dört. beşte beş. beşte beş. beşte beş. Come on. Penta hadi. Hayır ya F F verdiler penta atmayayım diye. Şerefsizsiniz oğlum ya. Hadi lütfen lütfen lütfen. Lan. Arkadaş hep geçen de aynısı oldu ya. <laughs> Bilerek yapıyorlar ya penta atmayayım. Adam F F veriyor ya. Yapmayın ya. Yapmayın oğlum ya. Attırmalar penta. Yok abi. Adamlar attırmadı pentayı. Lan ne güzel penta atıyordum ya. Ve gelsene sen mi diyor. G P küfürden reportlar mısınız diyor. Küfretti mi adam görmedim bile. on sekiz bir oynamışız. Oha yirmi beş kalmışız. Bu kadar abi. Bu kadar da penta için F F vermezsin ya. Arkadaşlar videoya bir beğeni alırım. Bu sırada bak ben penta attırmadılar diyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.